Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bulaşık makinesine parlatıcı nasıl konur onu göstereceğiz. Öncelikle çoğu bulaşık makinesinde şu iki tane bölmeyi görürsünüz. Biri deterjan koymak içindir, biri parlatıcı koymak içindir. Biz bugün parlatıcı nasıl konur ona bakacağız. Öncelikle şu klipsine basıp açıyorsunuz. Şimdi size şurada bir iki tane şey göstereceğim. İlk göstereceğim şey şu gösterge. Arkadaşlar bu normal bildiğiniz bir ampul gibi küçük bir şey. Fakat şu an gördüğünüz gibi siyah. Siyah olduğu zaman bunun içi dolu demektir. Bu eğer boşalırsa bu beyazlamaya başlıyor. Özellikle tam tepesinden bakarsanız, şu an çaprazdan bakıyoruz ekranın açısı olarak. Tam tepesinden bakarsanız içerisinin beyazladığını görürsünüz. İçerisi beyazlıyorsa parlatıcı koymanız gerekiyor demektir. Şimdi tekrar şuradan açalım. Parlatıcıya koyacağımız gözenek şurası. Burası dolacak. Şimdi yavaş yavaş dökeceğim. Bazen taşma olacak. Taş varsa önemli değil. Ama biz yavaş yavaş şimdi dökeceğiz. Bizim kullandığımız parlatıcı bu. Yalnız şunu söyleyeyim. Parlatıcı neticede her zaman alınmıyor ya da kimyasal olduğu için çok fazla güven vermiyor. Bu yüzden kimi kişiler, biz de dahil olmak üzere, bu bölüme parlatıcı yerine sirke koyuyoruz. Siz de aynısını yapabilirsiniz. Sirke de parlatıcı görevi görüyor. Bugün parlatıcı dökeceğiz. Şimdi yavaş yavaş dökeceğiz. Biraz taşabilir. Şu kapağını açayım. Biraz taşabilir. Tamam, o yavaş yavaş emiyor. Siz bunu yavaş yavaş dökeceksiniz. Siz doldurdukça o emiyor bir yandan. Şu an artık dolum daha fazla emmediği için biz anlıyoruz ki tamamdır bizim işlemimiz. Sonraki kapağını arkadaşlar şöyle bastığınız zaman bu klik sesini duyduğunuzda kapanıyor demektir. Bunu tekrardan şuradan açabilirsiniz ama kapatmak için bir düğmesi ayrıca yok. Sadece bastırmanız lazım. Klik sesini duymanız lazım. Videomuz buraya kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler. Herkese iyi günler.